Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün Hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin.
Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah Artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu. Gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu. Gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu. Gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin.
Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah Artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.